Bu Naz Merdo'nun sevdiğidir. Geldi diye haber veremedim. İzin verirseniz o da görsün son defa.
Tamam. Ama kısa olsun. Aç.
Bey kızı.
Ömer, doğru mu?
İnsan hayatta bir kez sever derler. Gülnaz. Bu bir an mıdır yoksa bir ömür mü? Bir defa doğup bir defa ölmek gibi midir sevmekten? Bana tek bir an gibi gelir. Kalbini verdiğin, ruhun bir ruha akarken göz göze geldiğin, hani güldüğün, hani şöyle bir yürüyüp gittiğin, hani baktığın, bakmadın yaktın. Tek bir an. Mümkün olsa, yapabilmenin imkanı olsa, seni ilk gördüğüm, ilk sevdiğim o anı bulup çıkartıp resmedilsin, taşa toprağa dökülsün, kıyamete kadar yaşasın isterdim.
İnsanlar bilsin, görsün. Çünkü o öyle bir andı ki, dünyaya gelmek ne demekmiş? Ben o an anladım. Anamdan o an doğdum. Kışla bahar, karla güneş. Bu zıtlıklar nasıl bir arada, neden birbirini takip eder? Sen bana bakınca bildim. Dört nala bir atın kalbi nasıl atar ben o an anladım. Yaram varmış benim, kanarmış. Gördüm. Sen bana iyi ki baktın Gülnaz. İyi ki doğdum, seni gördüm, seni sevdim. Şad oldum. Sevmekmiş insanı insan eden. Sen bana iyi ki baktın Gülnaz. Bir fotoğrafımız olsa iyi olurdu. Bir odamız, bir soframız, bir bahçemiz olsa. Ama dedim ya, seni sevmek tek bir andı. Başın dara düştüğünde sen o ana git. Orada bir yuvamız, orada bir şenliğimiz, efradımız. Görecek çok günümüz var daha. Teselli bul ve yürü. Hiç mahzun olma, kendini hiç suçlama. Sen bana dünyaları verdin. Senin dünyada görecek daha çok günün var. Mutlulukla yaşa. Gülüşün şu yaşadığımız kışa dert olsun. Hoşça kal bey kız. Bu hayatta şimdilik hoşça kal. Hep mutlu ol.
Girmem, Merdo gitti, girmem. Yapamadım. Yapamadım.
Allah'ım bu Latife!
Göz göz olmuş ey, sinemdeki yarelere. Yavru kurban iflah etmez bu dert beni, pareler yar, pareler. Neşter alı bey gülüm eğlen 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 eğlen.
Merdo.
Delen yok deldiren yok. Yavru yavru sen bal ki ben bahçende gül olayım yar, gül olayım. Layık mıdır yanıp yanıp Külalim, külalim. Yavru kurban sen efendim, ben kapında kul olayım yar, kul olayım. Koy desinler gülüm eğlen, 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 eğlen.